YouTube'un en saçma kanalına hoş geldiniz. Ben Zafer. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Minecraft oynuyoruz ve Minecraft size şehrimi göstereceğim. Umarım beğenirsiniz şehrimi. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bakalım başlayalım. Umarım beğenirsiniz şehrimi. Çok uğraştım. Çok acayip uğraştım. Bir baksanız bayağı bir günümü aldı. Okuldan eve, evden okula Minecraft oynadık. Yani o kadar yani. Okul, hastane. Süper oldu ya valla. Uğraştım, bana değdi bu arada. Shader'lı güzel binam var. Böyle bina yaptım kendime. Zafer Apartman 29. duvara. Şimdi ben burada bir şeyler yapıyordum. Şunu düzeltti. Yok, bunu hangisini düzeltiyordum ya? Heh, bu aynen bu. Bu ne olacak derseniz şu an size de şehir yapalım bence. Yani her şeyi bir şeyler yapıyorum. <laughs> Bu ne dersiniz? Bu bir şey gençler. Bu ne olacaktı unuttum ama. Bu telefoncu olacak gençler. Tamam mı? Bu zaten emlakçı. Bu emlakçı. Diyor ki Yaşar Emlak, Zafer Apartman, No 29 alt kat en üst kat satılık. Büyük fırsat Yaşar Emlak. Elmak. Emlak. Zafer Apartman No 29 alt kat 78.000. Çoğu çüş diyorsun şu an ama tabii bugün de bundan satılıyor ama. Benim en üst katta 98.000'e satıyoruz. Kiralar az ama. En üst kat 6.000, alt kat 7.000. Yani bu. Bu arada senin her zaman üstün değişiyor amına koyayım. Sen ne yapıyorsun? Kendini biz... İşte böyle gençler. Shader nasıl? Güzel bir akşam görün bir de siz. Şuraları bağla. Buraya sensörlü ışık yaptım işte böyle. Şuraya üste çıkıyorum. Burası benim evim. Gördüğünüz gibi şöyle zaten bakkalın çatısını görüyorum buradan. Bakkal da yaptım. Şöyle balkondan isterseniz atlayın, isterseniz atlamayın, size bağlı. Şöyle isteğe bağlı. Vıt diye atlarsınız şöyle. Bakın gölgelendirmelere bakın desem. Amına kodumun telefonu. Heh. Şu gölgelendirmelere bakın amına koyayım. Bu arada niye bu böyle parlıyor derseniz perde var gençler. Perdeden de açık ya hava, böyle değişik bir his uyandırdı. Özür dilerim bu arada. Öyle bir şey oldu.
Yani bu da kömürcü gençler. Kömürcü reis. Şunlar ne dersiniz, gene boru gençler bunların hepsi. Yani katlalı katın ama bir tane bir şey katayım der mi demedim yani. Boru kattım bütün evlere, bütün binalara, bütün şeylere. Ev dediğime bakmayın, tek bina var burada. Bir tane de gecekondu yapacağım. Şu taraflara bir yere ya da başka bir yere. Okul. Okulu da göstereyim size. Şöyle bir okulum var. Bakayım. Bakın gençler. Şöyle bir okulum var. Burada da öğretmen var. Bunun da üstü hep değiş. Bize şöyle bir müdür yardımcısı var. Ali Hüseyin. Şunlar Ali Hüseyin, gördüğünüz gibi üstünde yazıyor isimleri. He, tamam. Beni odadan kovdular. Kendi yaptığım okulun odasından kovdular beni. Ne dediler biliyor musunuz gençler? Kapıyı tıklatmadan girdiği için okuldan kovuldu. La git amına koyayım, kendim yaptım zaten bu okulu ya. Ay bir an dedim ses mi geldi? Ses gelmiş. <laughs> Eylül uyanmış. Ne ben bu videoyu sabahın köründe çekiyorum. Burası da kütüphane gençler, gördüğünüz gibi. Şöyle. Kütüphane. Şurada oturup kitap okuyabilirsiniz ya da şu tarafta oturup balkonda, cam balkonda dışarıyı seyrederek bir şeyler okuyabilirsiniz. Burası da böylesine bir yer. Giremiyorsun bile. Nasıl olmuş? Bakın burada bakın. Bakın burada TC Kimlik Bakanlığı Hastanesi. Ne alaka bilmiyorum. Aklıma bir şey gelmedi. Bunlar hep birbirlerine bakıyorlar. Tövbe estağfurullahlık bir şey olacak burada galiba ya. Hastanede mi? <clears throat> Bakın doktorlar burada gençler, gördüğünüz gibi. Ne yapıyorsun lan Zafer? Bana Zafer Bey desen çok memnun olurum. Niyemiş? Çünkü bu hastaneyi ben yaptım. Siktir la. Allah'ım bu da çılgın ya. Merhaba Zafer Bey. Heh, bu diyor amına koy. Ne oldu? Ya alttaki Zafer Bey falan demiyor. Çıldırtacak beni ya. Ona bakmayın, o Şükrü ya. Şükrü o şişkonun biri, boş ver. Ya doğru diyorsun da şimdi o da şişko darılmasın diye güzellik yapıyorsunuz değil mi? Evet, güzellik yapmaya çalışıyorum. Onun amına koy. Allah'ım yarabbim, bu da çılgın ya. Doktorlar küfür etmez, bizimki küfürbaz aydın'ın çocuğu. Ya siz ikiniz ne yapıyorsunuz ya burada? Vallahi biz burada bakışıyoruz ya. Hint dizisi mi burası? Evet.
Merhaba be. Ne oluyor lan? Tövbe estağfurullah. Lan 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 lan. Git lan. Gençler bu arada binamda, yani binamda dediğim evlerde ışık sistemi var. O sistemi yapabilirsiniz zaten, çok kolay. Şurada aynen bakın şöyle. Bakın böyle açıyorsunuz buradan. Böyle. Bakın süper oluyor. Alt katların ışıkları kapalı. Neden? Çünkü ikinci kişimiz yok. Satmadık daha evleri. Böyle korktum yanında bir şey mi koyduk? Neyse. Şunları kapatalım. Sizinle telefoncuyu yapalım bir de. Sizinle birlikte şehir de yapalım böyle. Şehrimizi tamamlayalım sizle. Cami yapamam. Cami çok zor olur. Yapabilsem yaparım da yani cami çok zor olur birader ya. Yani şey bu son katımda 3 katlı bina zaten bu. Şöyle bakın satılık. En üst kat satılık. Siz benden olsaydınız hangi katı satın almak isterdiniz? Yorumlara belirtin bakayım. Sevdiniz mi binamı bu arada? Bunu da yorumda belirtmeyi unutmayın. Şöyle bakın çatı katı var burada. Şimdi çatı katında imza vakti. Bakın şöyle. Borular buradan girip buradan şöyle çıkıyorlar işte. Bu pis çatı suyunu buradan alıyorlar. Aşağı belirtiyorlar. O da su deposuna gidiyor. İyi demeyin çünkü o sular rendeleniyor. Yani öyle bir şey yaptık. Şöyle bakın. Bura havalandırma. Hep baba burada su deposu var. Şuradan borular geliyor. Binanın bütün boruları buraya bağlı. Vallahi bile bak buradan boru geliyor bak. Şu bak bak. Şu sığınağın bu tarafından bile geliyor bak. Sığınağın şu tarafta da falan bakın. Bu içinde boru var bunun. Böyle geliyor buradan dönüp buradan dönüp buradan şu var ya, şu havalandırmanın içindeki boruya gidiyor. Yani bu kadar iyi bir sistem yaptık, uğraştık. Siz de umarım beğenmişsinizdir. Şöyle bir sığınağın ışığını da açabilirsiniz şöyle. Uyuduk, kalktık. Şimdi telefoncuyu tamamlama zamanı. Dün gece gece bunu yapmaya çalıştım ve babam beni yakaladı. Uyumadın mı lan sen dedi böyle bir anda. <laughs> Ben seni uyur bilirdim dedi. <laughs> Buna gülecek bir şey yok. Şuraya köylü koyalım birader. Dün çok uğraştım gerçekten ya. Dün acayip uğraştım gece 2'ye kadar. Ve bir gün okula gitmedim. <laughs> Tamam, buna hiç gerek yok. Şöyle köyümüzü koyalım. Ne yapıyorsun lan, bugün telefoncu olacaksın sen. Ya vallahi bu ya, bana da iş arıyordum. Vallahi iş arıyorsun değil mi? Evet evet, iş arıyorum. Hadi şurada hastane falan gözüküyor. Yani şurada karşıda köy var bu arada gençler. Bakın burada ne yazıyor? Yol çalışması belediye başkanı tarafından kabul edilmiştir. O da ben. Sandık. Ha. Ha bu dakika tuzaklı sandık amına koyayım, yanlışlıkla aldık. Normal sandık ve siker mi? Tamam. Telefonları böyle raf yapacağım da onu görsel olarak yapacağım. Şöyle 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 koyalım zaten. Şöyle bir dakika. Ha, merdiven var zaten. O zaman bas. Tamam. Bakın gençler. Size nasıl raf yapılır onu göstereyim. Dur. Bunu terslemesine koyacağız da nasıl koyacaktık? Heh, tamam. Ya bunu bilen bilir de yani ben işte öğreteyim, bilmeyenler vardır belki aranızda. Şöyle. Bakın böyle. Nasıl? Bir de masa olarak kullanabilirsiniz. Güzel oldu değil mi? Şöyle bakın. Ben en çok şu gölgelendirmeyi kullanıyorum. Yani shader'ı kullanıyorum. Şunu kullanıyorum gençler. V7 Light güzel oluyor. Şöyle de birazcık daha yapalım şundan. İki katlı raf olsun bu. Şöyle misine. Ha. Ha. Bakın böyle böyle güzel oldu bakın. Şöyle telefoncu Hüsam. Birazcık daha yapalım. İki katlı olmasın. Öyle. Ha. Ananama. Şimdi şöyle misine. Şöyle misine şöyle. Şöyle misine şöyle. Öyle misine öylesi ne o acaba? Hoppa bakın böyle. Güzel oldu be, ananı sikeyim. <laughs> Deprem oluyor. <laughs> Allah'ım ya. Yanlışlıkla ayağımı çarptım zaten, tutacak da bok gibi yerde duruyor şu an. Tam düşmelik yerde duruyor.
Telefondan şunlar olacak. Kül. Aa bak bu. <laughs> iPhone. Samsung J6. iPhone 5. Ananı sikeyim. Külçe. Bunlar. Ya sikeceğim artık ya. Nereden 64 tane alsana yani. Samsung'dan 64 tane şuraya koyuyorum. Maalesef 64 tane koyamadım. Şimdi iPhone'dan koy. Kül. Bak böyle böyle sıra sıra koyacaktım. Samsung bozuldu bile. Ben bir tane bir tane kalmış. Şöyle koyalım. Ağlar yoksa arkamızdan. Nasıl gençler? Yani söyleyeyim bakayım nasıl olmuş. Yani telefoncu yaptık biraderi. Bir de bir sürü şöyle üstten bakarsak tam bir şehir abi. Şöyle bakarsak tam bir şehir. Ben üstten hiç bakmadım. Baktım güzel olmuş yani. Şu en çok şu var ya şu. Şu en çok bacalar güzel olmuş. Yani şu okulun bacası. Yok onun bacası yok şunun bacası. Benim binanın zaten çatı sistemi daha iyi oldu bence. Şurada bak. Şurada havalandırma var filan. Zaten bir tane daha bir şey yapacağım. Kuars'tan gelip bu tarafa hani böyle neydi o fan hani fan. Hani evlerin oralar takarlar ya fan. Böyle takarlar. Havalanır ev. Yani onu takacağım benim binaya ve şu diğer evlere. Evler ne alaka ya? Dükkanlar. Hadi dükkan stilim güzel benim ya. Ben beğeniyorum yani dükkan stilimi. Bu ne? Çağır Nagaba kulübü kübü. Öyle çağırlı mağırlı laflarla konuşmayınız. Raflar güzel olmuş ama içine bir şeyler koysak güzel olurdu. Yani şöyle atıp bakın. Şöyle atıp içinde dursaydı güzel olurdu. Bir de yer çekimi yükleyeceğim oyuna. Yani şey yükleyeceğim. Şey. Ben de bilmiyorum. Evet ben de bilmiyorum dedi. Yani ben de bilmiyorum. Yani ben de bilmiyorum, sen de bilmiyorsun. Kim bilecek? Bilmiyorum. Oğlum bu da başka bir şey bilmiyor. Ben buna niye verdim o zaman yani? Ben buna niye verdim bu çalışanlık buraya? Sen siktir git şurada. Cool.
Buraya Samsung'ları döşeyelim. 8. Tamam. Kül. Şuraya iPhone'ları döşeyelim. Afyon. Şuraya. Kül. Dur lan. Şuraya da Samsung. Ta B. Sizinle birlikte bir şeyler yapıyoruz işte. Beğenin birazcık. Like atın like. Like atın lan like. Ne çeşitlerim var? İpone. Ya, anca vuruyor amık. AMK'ni siki. Benim de eskiden iPhone bir telefonum vardı. Şişip patlamadı tabi. <laughs> Patlasa şu an ben yoktum. iPhone 7 Plus. iPhone 7 Plus. <laughs> Şu tarafta ne varmış? Samsung J7. Bu arada bundan sponsor değil ha. Yani sponsor mu J7 yapıyorsun deseniz hayır. Samsung J7. Samsung J4. J4. Kılıflar bulunur. Böyle de. Lan dur. Chest block'u kapat. Kılıflar bulunur. <laughs> Kılıflar bunlar. Kılıflar bunlar. Sen malsın. Yani onu demeseydi süper olur. Yani süper olurdu demeseydi. Of ya. Güneş batarken tepelerin amına koyayım dün teletebeleri. Bu ne lan? Ha, artık arkadaş. Bence başımı sıkma. Ha, anladın mı? Öyle.
Telefoncu Hüsam. Telefon. Virgül yok ki amına koyduğumun klavyesinin. Telefon bilgisayar yapılır. Bir saate kalmaz. Şöyle ünlem işaretimizi de koyalım. Telefon bilgisayar yapılır. Bir saate kalmaz. Bu arada internet kafede yapacağım lan. Daha çok işim var. <laughs> Evet, burayı bitirdik. Şimdi şehrimi göstereyim size. Gezdireyim biraz. Burada ne varmış burada? Yaşar Emlak. Zafer Apartman 20, No 29. Alt kat. Bana filan büyük fırsat. Ahmet Kömürcü. Soyadını mı yazdırdı acaba? Bakalım. Bu ne? Oraya bakmasak. Bakacağız bakacağız. 2 dakika bakıyorum. Tövbe tövbe, bu ne lan? Kömürler kömürler. O. Daha da çok. Ahmet. Ne var? Ne oldu efendim? Ne oldu? Ya ben sana buradakileri vermedim mi? Alt kat ne iş? Orayı siz yaptınız ya efendim. Ya hayır, ben öyle bir şey yapmadım yani alt. Şu, ben de bu ne diyorum? Oğlum boru oradan geçmez ki zaten. Sen ne karıştırıyorsun Ahmet ha? Efendim paraya çok ihtiyacım vardı. Ben de alt katı deldim. Hep duvar muvar yaptım. Oralara kömür satıyorum. Öf, tamam hadi hadi. Seni mi kıracağım? Teşekkürler efendim, sağ olun. Bir şey değil. Allah yarabbim ya. Şu elimdekileri sığınağa koyuyorum ben gençler. Şöyle. Buldum. Sandığa. Kafama göre şöyle atıyorum. Atıyorum. Ampuk. Şöyle. Yani eski sürümde olduğum için şöyle bakın size. Game mode 1 ama 0.
Evet. Şimdi çıkalım. Çıka gelelim şöyle. Evet, evimizin ışığı kapalı. O zaman kimse yoktur tamam. Kütüphane. Böyle yatalım. Işık kapalı, hazır yatalım. Skinim gitmeseydi çok süper olurdu ya. Ama skinim gitti, yapacak bir şey yok. Evet, yaptık telefoncumuzu da sizlerle birlikte. Şöyle. Bakın şurada. Okul. Burada olmayacağına göre. Şimdi öğrencilere 5 hafta tatil istiyorum. Ama efendim bu TC kimlik bak. <laughs> Ne alaka ya? <laughs> Neyse bir daha. Çabuk öğrencilere 5 hafta tatil. Çocuklar yoruluyor. Ama efendim bu TC bakanlıktan onaylanmazsa ben neden böyle bir şey yapayım? Müdüre niye söyleyeyim bir şey? Siz gidin de müdüre söyleyin. Ben müdür müyüm ya? Üf, doğru diyorsun ya. Müdür ben miyim? Bilmem ama 5 hafta tatil istiyoruz. Siktir git. Bu da agresif öğretmen. Ha dur, kapıyı tıklatayım. Tek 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 tek. Gir. Kimdi acaba? Ali mi Hüseyin? <clears throat> Merhaba efendim, merhaba efendim. Merhaba, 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 merhaba. Merhaba, merhaba. Merhaba. Evet, evet. Öğrenciler 5 hafta tatil yapma olasılığınız var mı? Çocuklar yoruluyor, çok yoruluyor vallahi. Vallahi efendim, TC Kimlik Bakanlığı'nda ona yoksa ben yapmam. Ama Ali, benim kardeşim Ali'ye söyleyebilirsin. Sen Ali'sin. Doğru diyorsun. Hüseyin hocam. Aynen bak, Hüseyin Soya bu. <laughs> Bizim fen hocası. <laughs> Ne oldu? Ya 5 hafta tatil yapabilir miyiz acaba? Yapabiliriz ama o TC Kimlik Bakanlığı'ndan olan ya sikeceğim artık onayını ya, Allah'ım ya Rabbim ya. Ne dedin lan sen? Bu arada zoomlamayı unuttum daha demin. <laughs> TC Kimlik Bakanlığı onay lazım, biz bunu yapmak lazım. Kimlik Bakanlığı'nı siktir et. Neden öyle bir şey dedim bilmiyorum.
Sikeyim senin ağzın. Ya şu evin çatısını yapacağım da bana bir çatı lazım. Oğlum ne yapayım ben ya? Bu arada bana bey değil. Niye? Şehrin yapımcısıyım. Ne? Şehrin sahibiyim. Ne? Evet. Allah'ım ya Rabbim ya. Duydun mu Hüseyin şehrin sahibiymiş. Allah'ım bunlar da... Ali sen mi konuştun, Hüseyin mi konuştu? Kim konuştu? Ben konuştum. <laughs> Tamam tamam inandım. Canım bina. Bu arada gençler nasıl olmuş şehrim gerçekten? Bye bye, görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Daha da çok böyle şehrimi göstermemi istiyorsanız, yani sizlerle birlikte şehrimi büyütmeyi istiyorsanız like atın, bir de yorumlara belirtin. Hadi bakayım, bye bye. Bir de TL Launcher'ınız varsa orada 1.12 kaçtı benimki, bir çıkıp bir şey yap bakalım. 1.12.1 yüklerseniz beni belki görebilirsiniz ya da ben sunucu açarım, beraber oyun oynarız. Bye bye, görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bye bye.